Arzu, tatlıyı getir.
Dün gelin gitti sana özel kahve yaptı, getirdi ayrı buraya
Vallahi 7 dakika olmuş.
Tatlıları
Almadı.
getir sen yeme ben mi?
Nerede kaldı?
Gelin hanım bunu
Tatlıyı alayım oradan.
Ha dondurma.
alsaydı tatlıları getirmeden.
Allah Kemal Paşa'ya gelin.
Aa, geliyorum ama.
Teşekkürler.
Sunum için oyalanmış.
buna da bahane yaparsınız.
Şimdi yapacağız gibi geldi bana.
Bakacağız, tadına bakacağız bak.
Çünkü o kadar
İşte diyorum ya, her şeye bahane, buna da bahane
Tadına bakacağız.
gözümüzü doyurdunuz
Beğendiğimiz şeyleri
yaparsınız.
ki tabak bana çok küçük geldi şimdi de
beğenmişiz.
Küçük geldi.
içindekiler yani.
Bu bu kadar olur.
Ha bu kadar mı?
Bu kadar hali olacak tas gibi değil.
Tabaklar dolu geliyor dedi dolu.
Heh, heh.
Az geliyor dedi az geliyor.
Daha gelin hanım kapağı bile, sunumun kapağını bile almamış, burada duruyor gelin hanım.
Sen de bir şey anlamıyor bir de itiraz ediyor.
Efendim?
Sunumun kapağı duruyor.
Sunumun kapağı hala burada duruyor.
Alacak. Arzu o kapağı al kızım. Sorum yapıyorlar ona da.
Öyle mi?
Onda ne var ki sorum oluyor?
Telaş et.
Tabak dolduruyorlar, tabak dolu geliyor. Küçük oluyor, küçük oluyor. Olmaz öyle.
Ya benim demek istediğim
Bence Aysel Hanım gördüğü yemekleri birazcık rakip olacak diye korktu.
Aynen.
Öyle bir durum var.
rakip mi? Ya rakip olamazlar bize zaten. Biz daha iddialıyız ama.
Göreceğim onu da, göreceğim.
Siz daha iddialısınız, rakip olamazlar.
Evet.
Bu masa olamaz mı bu yemekler size?
Olamaz. Olamaz.
Oo, İddialı.
İnşallah göreceğiz seni.
Masanın düzeniyle bile benim masama iddia olamaz diye biliyorum.
Göreceğiz.
Tabii göreceğim,
İnşallah,
Oo.
göreceğim, göreceğim.
inşallah. Göreceğiz seninkini.
Neyse. Aysel Hanım.
3 yıllık gelinim ama bu gelin rakip olamaz diyor bu sofra diyor Aysel.
Çok gitmiş.
Artı 3 yıllık gelinim ama bir farkı daha var. Engelli olması ama hala onun arkasındayım yani en güzel şekilde.
Tabii ki canım, bu yemek yapmasına engel bir şey değil.
O en güzel şekilde sunacağına da inanıyorum.
Mutlaka mutlaka.
Ya herkes gelin arkasında duruyor. Kimse kimse gelini bırakmıyor ki değilse herkes arkada duruyor.
Zaten bırak.
Çoku gitmiş az kalmış.
Aysel Hanım diyor ki bu rakip o...
Görüşeceğim sende. Sen de görüşeceğim dedi.
Supiye Hanım tabii ki haklı olarak gelinini savunacak ama ben de yaptığım yorumlarda haksızlık ve adaletsizlik yaptığımı düşünmüyorum. Hepsinin tadına da bayağıca bakarak karar verdim. Öyle ağzıma sürüp de bırakmadım. Net olarak tadına ala ala baktım. Ve gerçekten damak zevkime uygun değildi. Çok yanlışlar vardı.
Benim tatlıma ne olmuştu, etrafımda hiç şey yok.
Ne olmuş?
Muhallebisi hiç yok.
Ha öyle mi? Ben göremiyorum valla.
Boş getirdim.
Niye hepsinde muhallebi var?
Şansıma o düşmüş.
Ama onunkinde yok.
Hepsinde var, benimkinde yok. İşte Saniye Hanım'ınki, bak Saniye Hanım'ınkinde var.
Vallahi hepimizin var.
İşte onunkinde de var.
Hindistan cevizi de koymuş.
Benimkinde var, sorun yok.
Herkeste var.
Az da olsa var yani.
Bizde de var.
Bana nasip olmamış, bir şey olmaz.
Kısmetinizde yokmuş. Ne oldu Arzu o bir tanesine?
Kısmetimde yokmuş.
Yetmedi mi muhallebi?
Ya yok hayır, kalıptan çıkarırken bir problem oldu.
Ha anladım. Ondan oyalandın sen.
Evet, hoş da görürler diye düşündüm ama
Tamam, kayınvalidesininkini bana verseydi bari.
Gelin hanım
Ha.
Değil mi?
Ama parçaladım, hani parçalamasaydım verirdiniz.
Kayınvalidesin. Yok öncesinde diyor.
evet yani ona dikkat edememiş olabilirim ama sizi de annem gibi gördüğüm için çok da sorun edeceğinizi düşünmedim
Öncesinde.
Oo güzel cevap Arzu,
yani.
Kesiyor
Evet
tebrikler.
orada.
yani sorun olacağını düşünmedim. O yüzden tabak ayrımı yapmadım.
Peki. Tatlıları yediyseniz maskelerinizi indirin. Puanlamaya geçeceğiz. Buyursunlar Miyase Hanım.
Bana
Tatlısı güzel olmuş, eline sağlık. İyi pişmiş ama şey değil yani, hani Benimki olmamıştı.
Beğendiniz. Sizinki biraz evet kaza gelmiş başına.
Yani kaza başına gelmiş.
Tadı nasıl Kemal Paşa'nın?
Güzel.
Şerbeti falan.
Evet, güzel.
Güzel diyorsunuz.
Güzel. Tatlısını beğendim.
Beğendiniz, afiyet olsun.
Hı.
Saniye Hanım.
Tatlısı güzel olmuş. Uyumlu olmuş yani.
Ben de beğendim.
Dondurmasıyla.
Eline sağlık. Şerbeti hafif böyle şey olmuş ama böyle su tadı gibi geldi bana ama güzel. Yani şeyi güzel, kıvamı.
Evet.
Zaten dondurma.
Ben de beğendim.
Beğendiniz.
Beğendim, güzel. Yani şekerim de var. Yine güzel de yedim.
Çok yeme. Çok yeme Hatice Hanım. Israr etmiyoruz.
Az yedim ama güzel gelmiş.
Güzel gelmiş mi?
Eline koluna sağlık.
Evet. Aysel Hanım da dinleyeyim.
Beğendim Kasımpaşa'yı.
Hazır bilin.
Kasımpaşa'yı. <laughs> Ama işte Kemal Paşa hocam.
Kasımpaşa'yı. Kemal Paşa da olabilir.
<laughs> Kemal Paşa'yı beğendim. Ama evet şerbetinde Saniye Hanım'ın dediği gibi bir su
Bu arada kahvelerinizi çok özür dilerim.
Bir şey geldi.
kokusu var.
Houston bir cisim yaklaşıyor.
Kahvelerinizi sormadan yaptım. Sade yaptım tatlıyla beraber.
Şu Kemal Paşaları sen kendin mi yaptın yoksa hazır mı aldın?
Efendim?
Kemal Paşaları kendin mi hazırladın yoksa şey mi aldın? Hazır mı aldın bunu?
Anlamadım.
İçini hazır aldın değil mi?
Yani hazır aldım ama işlemini ben yaptım.
Şov yapıyor gelin, şov.
Ha.
İşlemini ben yaptım.
Allah!
İşlemini sen yaptın.
Kahve sunumuna gelin, çikolatası.
Şerbetini sen verdin.
Evet, geleceğim hemen.
Allah'ım!
Tamam.
Kahve bardağı.
Dün sormadan getirdi dediğiniz. Bugün sesiniz çıkmadı.
Aa, bugün de mi sormadı?
Allah sormadılar ki.
Ama
Hayır, hiç cevap vermediniz, yorum yapmadınız.
Ben hiç görmedim ki, daha yeni geldi kahveler, soramadım. Bana değil, ben içtim yani. Dün gelin getirdi, ben içtim.
Saniyeciğim kahvem gelsin bakalım.
Hay canım.
Belki şekerli yapmıştır, bir gelsin.
Hayır. Ha, bakacağız.
Ama gelin hanım
Ama dün dediniz ya sormadınız.
Buyurun.
sormadan kahveleri yapmışsınız.
Özellikle getirdiğimde onu belirttim ama buyurun afiyet olsun. Dedim ki tatlının yanında sade kahve bence çok daha iyi gider ama
Ben ki tatlısız ben içiyorum ha.
Tatlım yani dün zaten ilk günde Saniye Hanım'ın gelini şekersiz yaptı getirdi. Kaynanası akşam bunu belirtmedi benim şekersiz içtiğimi.
aslında konuştuk, belirtti de ama dediğim gibi hani isterseniz zaman yaparım ama tatlının yanında sade kahve gidebileceğini düşündüğümden dolayı yaptım. Ama tabii ki siz buna ben hayır sade içemiyorum derseniz sonuç itibariyle dediğim gibi misafirsiniz, hemen getirebilirim size.
Ben içemem. Kaynananız bildiği halde yani söylemesi gerektiği, söylediğini söylediniz. Bunu bildiğiniz halde neden sormadınız ya da yapıp getirmediniz?
Yani dediğim gibi sorma ihtiyacı duymadım tatlıyla beraber sunduğun için.
Ama sormanız gerekiyor. Kaynananız bu konuda sizi uyarmış zaten yani.
Ama evet konuştuk, evet konuştuk. Özellikle söyledi böyle bir masada ufak bir gerginlik yaşandı diye ama yani ben sormadım size. İstiyorsanız dediğim gibi yapabilirim ama
Bence sormanızı isterdim. Yani hani bu bilgiyi de almışsınız zaten içmediğime dair.
hı, evet, aynen.
Ya da hani bilgi biliyorsunuz içmediğimi şekerli yapıp ayrı getirebilirdiniz hanımlara da verirken.
Evet. Evet yani dediğim gibi ben tatlının yanında sade kahveyi düşündüğümden dolayı yaptım ama İsterseniz yaparım.
Dün gürlüyordun, hadi bakalım. Hı?
Gülüyorum Saniye Hanım, darlanma.
Küstün de dün içmedin. Bugün de küs de içme.
Ama sen dediğin kelime çok ağırdı Saniye Hanım.
Yok, ağır değildi.
Önünüze koydum, içersen içersin dedin.
Hayır. Hayır, önünüze koydum demedim.
Bu kelime nereye geliyor biliyor musun? Ben misafirime asla bu kelimeyi kullanmazdım Saniye Hanım.
Şekersiz dedim yapmış. İçin işte dedim. Konuştuğum kelime budur.
Bak konuştuğunuz kelime şu.
Evet. Budur.
Önünüze koydum, içerseniz için.
Aa. Hayır, sen yanlış hatırlıyorsun.
Ay nasıl yanlış? Hadi ben yanlış hatırlıyorum.
Ama pardon hanımefendi, o çok büyük
Arkadaşlar da mı yanlış hatırlıyor Saniye Hanım yani?
Gelinim yapmış getirmiş için işte dedi.
Ya için işte.
Yani bu kaba kelime mi Zuhal Hanım?
Yani neye diyorsun için işte? Kimiz biz?
Yani hayır.
Biz neyiz burada?
Hayır hayır. Bak şekersiz için işte gibi söyledim ben.
Ama gibilerin altında olmuyor.
Hayır.
Gibiler olmuyor işte.
O siz nereye çekerseniz oraya gidiyor.
Kullanırken cümlelerimizi, kelimelerimizi
ama çok şey.
O nereye çekerseniz oraya gidiyor.
arkasından ne çıkartır diye düşünmek gerekiyor değil mi Saniye Hanım?
Hayır hayır hayır.
İçin işte. Sen kime diyorsun için işte?
O nereye çekerseniz oraya gidiyor.
2 yaşındaki çocuğa veya 5 yaşındaki çocuğa mı diyorsun için yine?
O nereye çekerseniz oraya gidiyor.
Biz misafiriz, evinde misafirdik Saniye Hanım. Orada büyük yanlışınız oldu.
Hayır hayır, ben yanlış olduğunu düşünmüyorum.
Ya ben gerçekten puanımı gelinize verdim.
Peki puan demişken herkes tatlı ile ilgili yorum yaptı.
Sizin saygısızlığınıza değil yani.
Güzel olmuş tatlının, eline sağlık Arzu.
Elini kolunu teşekkür ederim.
Ve şimdi Arzu'ya puanlar geliyor.
Burada sonuç itibariyle emek var. Kaç çeşit oldu tamam. En çok aslında çiğ köftemi eleştirdiler. Evet, onu belki tadına bakmadım. Ben de eleştirebilirim. Bir şey demiyorum ama bence hepsi çok beğendi ya. Puan kırmak için yoksa çok kıskandılar böyle önlerinde o kadar tabakların sunumlar çok güzel. Dediğim gibi ben gerçekten bütün çevrem, misafirlerim, yani komşularım bile gelse bu şekilde hazırlarım. En az 7-8 düşünüyorum. Yani öyle de olması gerekiyor bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.